Çılgın komşu karşınızda efendim. Alkış. İnanılmaz bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Çılgın komşu bakın sağlarda sollarda geziyor vallahi bak. Evin sağında solunda her tarafında geziyor. Eve bizi sokmamak için bakalım bu bölümde nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. İlk bölümü inanılmaz çok sevdiniz. Lütfen ama lütfen beğeni butonlarını eksik etmeyin, yapıştırın arkadaşlar. Hadi başlayalım mı? Fazla bıdı bıdı yapmadan şu eve girmeye çalışalım. 3 tane anahtarımız var. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar, anahtarlarımız yanımızda. Bir şekilde içeri girmeye çalışacağım ama nasıl yapacağım onu bilemiyorum daha. Dur bakayım. Aha, günün çarkı. Hazır mıyız? Günün çarkını açıyorum arkadaşlar. Bas! Hadi oğlum güzel bir şey ver be. Bana elmas lazım, elmas lazım. Şöyle bir 800 elmas verirse efsane olur be. Hadi oğlum. 100 elmas değil. Aa, 900 elmas vardı yanında be. 900 elmas vardı yanında. Tüh. Neyse dur bakayım, buradan ipucu almayın. Fazla yok param zaten. 420 var. Şu odada, şu yukarıda bir yerde olduğunu biliyorum. O odaya bir şekilde girmem lazım ama. Aç şurayı, tamam. Bir tane elma al. Heh. Şimdi şunun camını bir kırayım. Camını bir kırayım, camını. Neredesin komşu? Aa, geldi. Komşu. Gel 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 gel. How are you? Polis bey yardım edin. Arkamdan deli koşuyor. Çılgın komşu koşuyor. Oğlum geldi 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 geldi. Oh! Gir eve, gir eve, gir eve, gir eve, gir eve. Kapıyı da arkasından kilitliyor var ya, böyle bir şey yok. Aç. Aç. Gir. Şimdi şuradan gidiyorduk. Tamam tamam tamam. Yukarı çıkmam lazım. Çık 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 çık. Şimdi dur bakayım bir. Şuradan giriyorduk. Şunlar kapalı mı? Kilitli. Lan burada mı? Yanlış girdim. Allah, eve girdi. Eve girdi bizim çılgın komşu. Arkamdan geliyor. Bu ne? Bu ne? Bunu al dediniz. Hepiniz bunu al dediniz. O ses ne arkadan gelen? Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar bu ne? Komiserim bunu buldum. Yardım edin. Dur dur, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık. Şimdi benim elimde ne var onu bilmiyorum arkadaşlar. Dur yanlış bastım, dur. B'ye bas. Bu ne? Anahtar mı bu? Oo, bu anahtarı ben ne yapabilirim? Yok bunu atmayacağım, dur. Dur burada dursun, bu burada dursun. Bundan herhalde bir kapıyı açacağım arkadaşlar. Artık nasıl bir şey olduğunu tam bilmiyorum ama dur bakalım. Yapacağız, çözeceğiz arkadaşlar. Dur bakalım bir. Şimdi bizimki nerede? Arkamdan tekrardan koşması lazım. Ben bir şekilde bundan kapıyı mı açacağım ki? Dur bakalım, yere bak. Diske miske benziyor. Bir kullanılacak bir şeye benziyor ama. Dur bakayım bir. Şimdi şurada kameralar beni görüyor diyorsunuz. Kamera gördü beni. Ha, görmedi.
Gördü. Allah belanı! Sen nasıl oraya geldin? Koş oğlum arkamda. Tam arkamda kaç. Kaç! Koş! Arkamda. Arkama bakamıyorum. Arkama bakamıyorum. O derece. O derece yakında. Yakaladı, yakaladı, yakaladı. Lan! Hayır! Aa, vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım. Gir, gir. Çabuk eve gir. Çabuk eve gir. Abi. Şuradan geç, şuradan geç, şuradan geç. Çabuk. Çabuk, çabuk. Hızlan, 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 hızlan. Bas. Allah be. Köpek de arkamdan gelmesin ya. Şimdi bunu nasıl açayım? Abi hangi anahtar açıyor bunu? Abi hangi anahtar açıyor? Abi hepsi kilitli diyorsunuz ama. Kitle. Kilitleyemiyorum. Geliyor. Geliyor. Kaç. Arkadaşlar nasıl yapacağım ben bunu? Çıldıracağım ya. İpucu almam lazım, dur. Benim eve geçeyim, benim eve geçeyim, dur bak. Bir ipucu al, bir ipucu al. Altın kilidi olan bir odaya çatıdan erişebilirsin. Tam ona zaten eriştim ben. Yeşil oku takip et. Tamam bak şimdi şu yeşil oku takip edeceğim. Tamam bak. Şu yukarı girmemi istiyor. Ben o odaya nasıl gireceğim? Dur bakalım o zaman. Şunu bir ayartayım, bir arkamdan gelsin. Gel bakayım. Şşt, gel buraya. Heh. Altın anahtarı aldım. Şimdi bu arkamdan gelsin. Direkt okun gösterdiği yere gideceğim arkadaşlar. Dur bakalım bir. Polis bey yardım edin. Tamam gel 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 gel. Şimdi direkt dediği odaya gidiyorum arkadaşlar. Direkt dediği odaya gidiyorum. Çabuk. Çabuk. Lan ters açıldın. Çabuk gir, çabuk gir, çabuk gir. Bak yukarıyı gösteriyor. Şu odayı gösteriyor. İşte ben de o odaya giremiyorum. Kilitli arkadaşlar, bir yardım edin. Ben burada ne yapacağım? Abi. Arkamda, tam arkamda, tam arkamda. Nasıl gireceğim ben bu odaya? Bu odaya girmek biraz imkansız değil mi? Allah! Düşman 9 saniyeliğine donmuş diyor. Aa, adam mı dondurdu bu? <laughs> Kendi adamını dondurdu bak. Aa, köpek donduruyor. What? Bilmiyordum onu. Gel gel gel, arkamdan gel, arkamdan gel. Arkamdan gel gel. Gel gel gel. Komşu. Komşu koşamıyor. Komşu kayarak geliyor. O odaya ben nasıl çıkacağım ya? Onu bir çözemedim ha. Şuradan geç, tamam. O zaman en üst kata mı çıkacağım ki? Olabilir ha. En üst kata çık... Dur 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 dur. En üst kata çıkabilirim belki. Dur bakayım. Tamam, en üst kat. Oradan böyle bir giriş olabilir mi oraya? Giriş yok burada. Aha! Şurayı bir şekilde açmam lazım benim. Geldi. Geldi, çılgın geldi. Buraya gelebiliyor mu bu? Buraya gelebiliyor mu bu? Oğlum geliyormuş. Hayır! Hah, gelmedi. Kapı nasıl açılacak?
Nasıl açıyorum burayı? Allah seni nerede ödüm koptu. Nasıl açacağım ben burayı? Şu elimdeki ne? Dur. Yoksa bu benim bildiğim şey mi? Şoklanmış. Ha, şokluyor bu. Adam falan geldi mi adamı şokluyor. Anladım, al bunu al bunu al bunu. Adamı şoklatabiliriz ama dur bakayım bir. Şimdi benim anahtar lazım bana. <sighs> Oku takip et. Oku takip ediyorum. İşte gel lan buraya. Gel gel gel. Aa, niye şoklanmadı bu? Niye şoklanmadı bu? Aa, şoklanmadı. Nasıl Bak yine geliyor. Niye şoklanmıyor bu arkadaşlar? Dur git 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 git. Camı girip camdan mı gireceğim ki ya? Bir şekilde odaya girmem lazım ama nasıl bilemedim arkadaşlar. Gir içeri. Şuradan da çıkış yok. Buradan da çıkış yok. Abi hiçbir yerden çıkış yok. Ben nasıl gireceğim bu odaya? Şimdi ne yapacağım? Aç aç. Buradan da çıkış yok. Şuraya gireceğim. Nasıl gireceğim ben oraya? Geliyor bizimki. Oğlum şok olsana, bir şok ol. Hadi bir şok ol hadi. Abi şok niye olmuyor bu? Arkamdan koşsun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, koşsun. Sıkıntı yok. Beni buz yapma, beni buz yapma. Bir şekilde o yukarı çıkmam lazım ama nasıl çıkıldığını bilmiyorum arkadaş. Öğrendim. Tamam, şimdi öğrendim. Şimdi öğrendim. Şimdi biraz geç oldu ama öğrendim. Oradan çıkıp tamam ya. Tamam ya. Elime şundan bir tane alayım. Al al şundan bir tane al eline. Heh. Tamam, bu işimi görür. Bu işimi görür. Aa, yakaladı. Hayır be. Nasıl yakaladın beni? Şimdi öğrendim arkadaşlar. Tamam. Bakın şimdi şu camı kırıyorum bak, bekle. Oy, fazla attım topu. Oo, bir dur. Elma var, dur elma. O camı kırmam lazım. Şu camı kıracağım. Aa, cam niye kırılmıyor? Niye kırılmıyor bu cam? What? Daha sert bir şey atmam lazım o zaman. Wow, cam kırılmıyor. O zaman dur bekle. Bekle, benim şey vardı değil mi? Benim silah vardı. Tamam, silahı al. Tamam, şuradan kurşun takarız silah. Tapayım. Ne? Olmadı. Tabancayı da attım. Şşt. Johnny gel gel. Gel gel, şuradan bir toparlayacağım. Öyle gireceğim artık, yapacak bir şey yok. O camı kırmam lazım arkadaşlar. Camı kırdıktan sonra üst kattan alt kata geçeceğim.
Ya nasıl yakaladın ya? Hemen yakalıyor beni. Biliyorum arkadaşlar, şimdi nasıl gireceğimi biliyorum. Bak bekle. Bekle, gel gel gel. Hey Johnny, how are you? Thank you very much. Gel. Gel gel. Heh. Şimdi bu arkamdan gelsin. Gel gel. Heh. Geliyorsun. Çok güzel. Koş koş koş. Çok güzel koşuyorsun. Gel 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 gel. Gel gel gel. Bak şimdi arkadaşlar içeri girdik. Bakın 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 bakın. İyi izleyin bakın taktiğe bakın taktiğe. Ben niye bunu önceden düşünmedim ki? Şimdi buradan çıkıyorsunuz, tamam mı? Şuradan gidiyorsunuz. Şuradan şöyle yapıyorsunuz. En üst kata çıkmanız lazım. Çık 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 çık. En üst kata çıktıktan sonra şuraya geliyorsunuz. Buradan buraya geliyorsunuz. İçeri giriyorsunuz be. Açtım. Aa, bir şey yok burada. Aha var. Al onu. Çık! Uf, ne atladım be. Ne atladım ben. İçeri gir, içeri gir. Buraya giremez, buraya giremez. Ne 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 ne. Gel beni. Oy, aldım silaha bak. Hadi bakayım. Pil yok. Nasıl pil yok? Pil var ya. Pil yok. Pil alacağım. Bu onu elektrik şoku falan mı veriyor arkadaşlar? Şimdi bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra ne yapacağım? Başka bir olay mı var? 4 numarayı da... Dur ben buna pil alabilirim ama sadece 200 şeyim kaldı ya. Şimdi burayı yaptık arkadaşlar. Bundan sonraki plan ne? Şunu çevirebiliyor muyum bir tek daha? Oo, çevirebiliyormuşum. Hadi hadi. Hadi günün şansı. Şöyle bir 500 ver. 80 ne ya? Abi 80 ne ya? Yanında 700 vardı ya. 4 dakika sonra tekrardan deneyebilirim. Tamam. Okey. Bu ne? Detaylar. Tamam geç bunu, geç bunu. Bir şekilde içeri gireceğim ama içeri girdikten sonra bak kapıyı falan da açık bırakmış. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Duydu sesimi, duydu sesimi, duydu sesimi, duydu. Oradan başka bir şey açabiliyor mu? Tamam gelsin gelsin gelsin, sıkıntı yok, gelsin. Gelsin arkamdan gelsin. Gir gir. Aha! Açtım burayı, vallahi açtım. <laughs> Açtım. Tamam çok güzel çok güzel. Orada bir kapı daha vardı ama dur. Öbür anahtarları da bulmam lazım arkadaşlar. Güzel. Oradaki yeri açtım. Bir tane daha kapı vardı. Orayı da açacağım da. Oranın anahtarı bu değil. Sanki gri anahtar gibi bir şeydi ya. Şunları alayım. Şu 4 numara ne olduğunu bilmiyorum. Şu değil dur. Dur dur dur. Hayır atma atma. Şunu da al. Bak bütün anahtarlarım var şimdi arkadaşlar. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum ama. Şimdi bizim şu bence var ya şu anahtar. Bu açar o yukarıdakini. Nereye gitti bizimki? Allah geliyor. Tamam. Gel gel gel.
Hey, thank you, thank you, of course. Gel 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 gel. Polis bey. Gel. Gel. Atla. Bak şimdi bak. Plana bakın şimdi arkadaşlar. Öbür odaya gireceğim. Öbür oda nereye giriyor bilmiyorum ama dur bakayım bir. Özel bir odaya giriyor olabilir arkadaşlar. Ben bunu niye önceden düşünmedim? Dur açacağım, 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 açacağım. Açacağım, açacağım, açacağım. Çık. Tamam tamam, çok güzel, çok güzel gidiyoruz. Şöyle geldim. Orada bir kapı daha vardı. Komşu nereye gidiyor? Aa, geliyor vallahi geliyor. Koş. Aa, burası. Burası böyle açıyor. Heh, tamam, bütün kapıları açtım. Tamam şimdi bizimki... Kedi! Hey, ne oldu lan? Kediyi mi kurtaracağım? Kedi, adam geliyor. Semih'in sırası değil. Kaç! Aa, beni arıyor. Abi kediyi niye seviyorsun ya? Kediyi niye seviyorsun? Yakalandık ya. Böyle bir şey yok. Kedi durduk yere kediyi sevdi ya. Şimdi ben ne yapacağım? Monitörlü odaya girin diyor. Monitörlerle odaya girin. Hangi monitör ya? Monitörlerle odaya girin. Şurayı diyor bu. Şu oda. Hello. Gel. Nereye gitti lan adam? Oha, nasıl zıplıyor. Gel gel. Şu odaya bir şekilde girmem çalışacağım arkadaşlar. Oraya girmeye çalışacağım. Okey okey. Mesela. Şuna da bir pil alayım sonra ya. Bu neye işe yarıyor bir öğrenmiş oluruz en azından. Hadi koş. Koş. Bu biraz uğraştır şimdi. Koş. Koş. Şu odaya, şu odaya nasıl gireceğim arkadaşlar? Dur bakayım bir. Şurayı mı diyor lan yoksa? Kodu bilmiyorum ki. Kodu bilmiyorum. Adam gelecek. Oha. Oğlum alt kata indim. Adam arkamda. Yardım edin. Kaç. Kaç. Ay yakaladı lan. Alt kattaymış. Saklanıyormuş. Abi. Şu odaya girmem lazım arkadaşlar. Şu odaya nasıl... Aman aman. Şu odaya nasıl gireceğim ben? Dur bakayım, şöyle çıktım mı oradan oraya çıkıyoruz. Oradan oraya çıkıyoruz da. Burada camı da kıramıyorum. Camı kırabilsem. Ama inip de şurayı kırabilirim aslında. Dur dur dur. Dur dur, planım hazır. Planım hazır. Planım hazır. Hey Johnny. Thank you. Gel. Bunu böyle biraz koşturmam lazım. Koşmadan giremiyorum arkadaşlar. İmkansız neredeyse. Gel gel. Gel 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 gel. Tamam gir. Gir. Şu camı kıracağım arkadaşlar. Şu camı kırdım mı nereye geliyorum bilmiyorum ama dur ben deneyeceğim. Şuradan tam en üst kata çık. En üst kata çık. Çık. Çabuk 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 çabuk. Çabuk ol çabuk ol çabuk ol çabuk ol çabuk ol. Tamam tamam orada. Lan. Geç. Geliyor geliyor geliyor. Kır şu camı. Kır şuraya. Aha.
Burayı da açtım. Heh. Bütün evin her tarafını açtım. Burada bir şey var mı? Özel bir şey. Ah tamam, sıkıntı yok, yakalandık. Bir şey olmaz. Kapıyı açtık arkadaşlar. En azından kapı açıldı. Dur bakalım. Şimdi. Monitörlerle odaya gir diyor. Ama hangisi ya? Hangi monitör? Komşu! Hangi monitör? Komşu bir dur. 2 dakika bir dursan ne olacak ya? Dur dur dur, yapacağım. Bu sefer olacak arkadaşlar. Monitörlerle odaya gir diyor. Gel. İpucu da alamıyorum artık arkadaşlar. İpucu da yok. O camı kırdım. Aa, öbür cam da var. Dur dur, öbür camı da kırarım. Öbür camı da kıralım arkadaşlar. Her ikisini de kırmış oluruz. Bana yardım edin arkadaşlar. Yorum kısmına yazın. Abi bak burada yanlış yaptım. Buradan çıkacaktım falan. Ha, burayı açmışız, tamam. Şu öbür camı da kırayım da öbür cam ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Dur bakayım, öğrenmiş oluruz. Aynı odaymış, tamam. Okey. Şu ne lan? Eksik bir parça diyor. Aç. Gelecek bizimki, arkamızdan gelecek. Bu odaya gir. Arkamda. Arkamda! Oğlum ne hızlı. Bu çok hızlı ya. Ben bundan kaçamıyorum. Acayip hızlı, yemin ederim. Abi ben şuna bir pil almam lazım. Bir saniye. Şuna ben bir pil alayım. Bu nasıl çalışıyor bilmiyorum ama.
Hello.
Ha, hello. Pil. Bu dedi bu mu ki? Dur bakayım bir. Pil.
Hello.
Dur 2 numara. Oo. Dur bakalım bir arkamdan gelsin, ona ben bir ateş edeceğim bundan, bakalım ne olacak. Dur bakayım bir. Herhalde elektrik veriyor arkadaşlar. Hello komşu. Gel. Gel gel. <laughs> Oo, 7 saniyede felç oldu diyor. Çok güzel. Dursun orada. Orada dursun o. Orada dursun o. Bu kapıyı açtım. Bu kapıyı da açtım. Burayı da açtım. Burayı da açtım. Burayı da açtım. Geliyor ama geliyor ama geliyor adam. Ama geliyor. Bak. Gördünüz mü? Paramı geri aldım arkadaşlar. Elektrik şok verdikten sonra paramı geri aldım. Nasıl oldu bu? O zaman dur, 2 tane.
Hello.
Hello. 1, 2. 2 tane aldım. 2 pilim var. Dur bakayım bir.
Hello.
Tamam. Şimdi o gelir zaten. Polis yapayım mı? Aman dur la, tutuklamayalım durduk yere. Şimdi arkadaşlar o monitörlü odaya ben bir şekilde gireceğim ama. Nasıl olacak? Dur bakayım bir. Nerede bizimki? Ha geliyor geliyor geliyor. Geliyor. <laughs> Felç ettik. Şu odayı açabiliyordum değil mi? Abi buralarda bir şey olabilir ha. Buralarda bir şey yok.
<laughs> O bu felç işi hoşuma gitti be. O zaman biraz daha alalım arkadaşlar. Bunu zaten hep felç edebiliriz bundan sonra. Hiçbir şekilde. Paramızı geri aldık bak. 308 yine var arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz ama tam kameranın arkasında. Hello. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam 7 tane aldım. 5 tane mi alabildim? Ha 5 tane almışım. Tamam sıkıntı yok. Lan öbürleri yere düşmedi değil mi?
Hello.
Dur bakayım bir. Ha bazıları da burada. Tamam sıkıntı yok. Hello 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 hello. Şimdi arkadaşlar. En üst kata mı çıkacağım? Monitörlü. Ne diyor? Monitörle odaya. Monitörle. Ne oldu be? Para kazandım durduk yere. Monitör şurası mı ki? Allah! Ha bu kapı açıldı. Ödüm koptu be. Monitör şu mu? Abi ben bunu nasıl yapayım? Şöyle. Şöyle. Dur. Dur. Şöyle. Sen kazandın. Aha. Kime iade edeceğim? Polise mi? Polis bey! Polis bey! Bak bu burada ne kullanıyor?
Hello.
Şş, al al. Kime iade edeceğim ben bunu? İade et diyor. Kime? Buraya mı? Para mı kazanıyorum bunu? Al abim. İade et. Tuzaklar, silahlar. İade edemiyorum. Bunu kime iade?
Hello.
Abla bu senin mi? Bu senin çiçeğin mi kız? Aç çiçeğini al. Merhaba abla, merhaba. Kedileri falan. Lan sen adamın kedisi. Aa bu adam odasındaki kedi değil mi be? Buralara hiç bakmadım ha adamla uğraşacağım diye. Aa buralarda girebiliyoruz mu? Hadi canım. Abi buralarda da gir. Buralarda mı giriliyor? Aha disk. Vallahi disk. Vallahi disk. Dur bu bende var lan. Koş koş dur. 4 numara. Tak. Tak. Abi disk. Disk işte. Kedi. Bura mı? Abi. Depo dolu. Ne deposu be? Alın. Aa pil. Vallahi pil var burada. Arkadaşlar ne işe yaradığını bilmiyorum ama. Abi kediye bak. Kedi. Bunun bir işi var ama ne olduğunu bilemedim arkadaşlar. Öbür komşularda da o zaman bir şeyler vardır. Bir araştırıp bir şey yapmam lazım. Çözmem lazım bunu. Monitörlü odaya gir diyor ya. İçeri girebilir miyim? Bir şey demiyorsun değil mi Pete? Allah belanı. Çamaşır makinesi tamam gitti. Dur yukarı çık. Arkamdan koşmuyor değil mi bu da öbür adam gibi? Uy bu ne? Aha bunu mu iade edeceğim buraya? Al. O ne? Bunun gözleri var lan. Aa daha yukarı çıkabiliyorum.
Bunu ben nereye iade edebilirim ki? Kilitli. He. Arkadaşlar biliyor musunuz bunu nasıl iade edeceğim bunu? Arkadaşlar bir yorum kısmına yazın ya. Bileniniz vardır. Aranızda kesin bilen vardır bunu ya. Şunu içeri... Abi. Buna mı iade edeceğim? Abicim al. Aha! İade ettim herhalde. Oo, bu ağaç mı oldu? İade ettim. Vallahi iade ettim. Dur o zaman. Ha bak burada da görevler var. 3 tane değişik görevler var. Bu ablanın da görevleri var. Tamam komşuyu bir bitireyim önce dur. Komşuyu bitirmek üzereyim zaten. Bitti mi? Monitörlerle odaya girin diyor. Abi bu hangisi ya? Monitörlerle odaya girin dedi ya. Monitörle odaya. Monitör, monitör. Abi ipucu versen çok güzel olur. Monitör şu mu? Monitör. Bu oyun... Ya oyun oynamayacağım, çık ya. Ben bu odaya nasıl girdim? Monitörlü oda dediği bura mıydı? <laughs> Nasıl girdim ben buraya? Abi. Tamam space'e basacağım. Sen kazandın tamam. Ne yaptım ben şimdi? Burayı mı çalıştırdım?
Şunları almam lazım herhalde. Al al al. Hadi 30 tane almam lazım. Çabuk hızlanmam lazım, hızlanmam lazım. Hadi 19 saniyem kaldı hadi.
Kazandım tamam, tam son 9 saniyede kazandım. Tamam da bu ne işe yaradı şimdi? Yok çık buradan, çık buradan. Bu değilmiş o zaman. Şuradan içeri giremiyorum değil mi? Giremiyorum. Şunu... Dur bakayım şurayı ben bir kesmem lazım. Adam mı geldi? Allah'ın sesi geldi. Şunu kaçırmam lazım herhalde arkadaşlar. Monitörlü oda dediği burası. Dur şunu çek, şunu çek. Şunu at şuraya. Şunu kapat. Kapatamıyorum. Nasıl yapacağım? Düşünüyorum. Şuradan yukarı da yukarı çıkamıyorum buradan. Dur bakayım şunu bir space yapalım. Ha olmadı. Demek ki daha hızlı yapmam lazım. Ben de oraya yeşil oluyor ya. Tamam yaparım dur. Bas bas bas. Tamam. Sen kazandın tamam. Aldım buradan elektriği aldık ama monitörleri kapandı. Ha, nasıl yapacağım ya? Şunlardan bir tanesini sokabiliyoruz buraya.
Şuna bir şekilde geçmem lazım ama nasıl geçeceğim onu bilemedim arkadaşlar. Şu bilgisayarları bir çalıştırayım, bekle bir saniye. Hemen şunu yapmam lazım. Son bir. Tamam sen kazandın. Tamam güzel. Şimdi arkadaşlar bilgisayarda da ben bir şey anlamadım bundan. Gerçekten ben bir şey anlamadım bundan. Şunlar açılıyor mu? Aç. O ne, kapı mı bu? Oğlum kapı zannettim var ya. Monitörlü odadayım şu an. Gir şuradan gir, tamam. Buradan ama direkt evine gidiyorum ki. Dur. Götür beni oraya. Tamam burada açık zaten, çık. Buradan direkt çıkabiliyorum o zaman buraya. Monitörlü odaya ben nasıl gireceğim? Ben bu olayı çözemedim arkadaşlar. Ben sizden yardım istiyorum, tamam mı? Burada bu videoyu burada bırakıyorum. Ve yorum kısmına herkesi bekliyorum arkadaşlar, tamam mı? Girin gözünüzü seveyim. Şunu da bir çark çevirebilir miyim? Vallahi çeviriyorum, hadi bakalım. Dönder şunu. Hadi oğlum güzel bir şey ver. Şöyle bir 800 puan ver. 800, 900, 500 daha 500 değil. Onu verme. Bunu istemiyordum ya. Bunu istemiyordum ya. Güzel silahım var burada. Neyse arkadaşlar. Yorum kısmına yazın, tamam mı? Şu son monitörlere odaya girin, ne olduğunu bilmiyorum. Ondan sonra bu evi bitirmiş oluruz. Öbür evlere gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Başka bölüme görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Nasıl gireceğim ya? Şu oda ha bak burada bak. Buraya demirli böyle pencere koymuşlar. Bir şekilde oraya gireceğim ama nasıl? Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın serilerimizi kaçırmamak adıyla aşağıda iki tane video mevcut hazır arkadaşlar. Girip onlardan bir tanesini tıklayın. Serimizi hiçbir şekilde kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka yarın yepyeni bir videoyla tekrardan görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi bakalım.